Merhaba arkadaşlar, Balık Kafa'nın yeni serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni serimize başlıyoruz. Ve serimizin adı ise multiplayer değil, e, single player olacak. Creating a World ve Hardcore. Bugün Hardcore serisine başlıyoruz. E, içimden böyle geldi. Kaç gün yaşayacağımız, kaç bölüm olacak. E, telefon mesaj. Kaç gün dayanabileceğiz falan yani. Ee, yani öyle. Şimdi hemen kuralım bir tane hardcore haritası. Hmm, hardcore Creative New World. Tamam. Ee, hardcore daha önce videoda çekmedim, hardcore video. Fakat ee, yani oynadım hardcore. Ee, ama yani çok da dayanmış değilim hardcore'da. Tek kişilik maplerde iyi değilim. Kısacası böyle diyeyim. Güzel bir harita. Şimdi direkt ağaç keserek başlayacağım. Bir taktiğim var. Onu uygulamaya çalışacağım. Bir de şimdi üç tane ağaç bize yeter. Ee, bunları böyle yapalım. Bir crafting table. Ee, şuraya koyabilirsek. Böyle ve böyle. Tamam. Daha hızlı ağaç kesimi. Her şey, yani her survival serisinde genel başlangıç klasik. Bir de önceki videomda şundan bahsetmiştim. Ee, Onur girmiyordu falan dediydim, hatırlıyorsunuzdur. Ee, Onur kanaldan ayrıldığını söyledi. Ben de tamam dedim. Ama yani küslük falan yok. Sadece kanaldan ayrılmış. Şu an e, başka bir kanalla ilgileniyor. O kanalda tanıdığı akrabasının bir kanalı. Yani tanıdığı birinin. Ee, onunla ilgileniyor şu an. O kanalda bayağı iyi. Ben de tanıyorum sahibini yani. Bu kanal artık ben tek yürütmeye çalışacağım. Ya bazı videolarda yanıma arkadaş alırım tabii ki de ama ee, tabii hardcore serisi tek çekeceğim. Şimdi Hunger Games ve Mini Games sıkıcı gelmesin diye. Ama kesinlikle Hunger Games ya tek birkaç videom tek kişi olur. Ama genellikle iki kişi, üç kişi falan alırım yanıma çekmek için. Şu ağacı da keseyim, desen yaparım.
Yani dediğim gibi duyuru videosunda bahsetmiştim videolar daha sık gelecek diye. Evet, bu da onlardan birisi. İnşallah bir fail olmaz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Geri dönmek değil, videoda hata oluştu. Ee, nasıl hata oluştu bilmiyorum ama lanet olsun diyorum. Ee, zaten çok bir şey yapmadım. Ee, gördüğünüz gibi birkaç ağaç kestim.
Çiçekleri koparttım, balkabağı aldım, kılıç kazma yap, kazma işini yaptım. Bu kadar yani.
Burada biraz domuz kestim. Şimdi burada küçük bir maden girişi buldum. Biraz ilerledim zaten. Şu ilerideydi hemen az önce videoyu kestiğim yer. Şimdi buradan taş kazıyordum en son. Demir falan var şurada. Alacağım. Bu arada gece oluyor. Hemen şu demirleri alayım taş kazmayla. Böyle, evet. Hayır. Boşver, tamam kalsın böyle. Ee, demirleri toplayacağım hemen. Evet. Video neden bok oldu anlamış değilim. Kusura bakmayın. Bok yani. Öyle bir tam. Aa, kömür bak işte. Adamdan beri. Şu oyun sesini kısayım ben en iyisi ya. Hiç hoşlanmam. Böyle değişik seslerden de şu biraz açayım. Aa, hep buraya girip duruyorum. Şu kırma sesleri gelsin. Hayır. Ulan Iron Sword'u nasıl buldun? Hayvan herif. Ah. Gel crafting'im, gidiyoruz. Crafting'i. Oo, ben şimdi hemen evi yapmam la ay skeleton. Hiç sevmem. Benim evi buraya yapmam lazım hemen. Çok iyi bir yer buldum. Buraya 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 buraya. Hemen hemen ön stoklara alır şunları. Ah. Şöyle bugünlük ee, ah, lanet lanet küçük bir ev hiç fena da olmaz. Abi bu ne ya? Birkaç kat çıkayım şöyle. Evet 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 evet.
Oo, evi harika bir mimarlık. Oh no. Mam böyle şunları kazarsak. Evet. Tamamdır. Şimdi bir tane mi kömür kazabildim Allah aşkına ya. Şimdi dört tane torç vermesi yine de iyi. Bu zaten her yere ait ama buraya da koyarsam daha iyi olur. Koyun kesmedik. Yatak yok. Ben şimdi ne yapacağım? Ay, hastalık tuttu beni. Ah, cobblestone oley be. Cobblestone ki yok sanıyordum. Bir fırın çok iyi olur. Yetiyor. Evet. Çok iyi oldu. Ee, şimdi hileler açıksa ee, time set sıfır, hile yok. Hardcore olduğu için. Şimdi ben bunları neyle pişireceğim Allah aşkına? Şunlarla pişireyim ya. Şöyle koyayım. Kaç tane yeterli mi on yedi? Yetmezse de yaparız. altı iron kazabildim. Kendime çok iyi de bir yer yapamadım ama olsun. Güzel yine de. Şimdi oh, spider sesleri. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapmayı düşünüyorum? Koyun bu saatte aranmaz herhalde. Benim bildiğim. Ee, videoyu keselim, sabah olsun, olduğunda açalım falan. Olabilir mi? Şurayı açayım da etrafı göreyim. Uh, çok iyi. Tamam. Burası kalsın böyle. Ee, ya da kapı yapayım. Evet. Ama hemen koymam lazım kapıyı. Oh. Tamamdır. Hop. Ee, etler pişmiş biraz.
Tamam. Sandık da lazım olacak bana. Böyle ikili bir sandık. Şuraya harika. Şu anki tasarımım çok güzel. Bunları koyabilirsek ileride bir de tarla yapacağım evimin yanına. Hani bayağı bir büyüteceğim. Ölmezsek inşallah. Ee, cobblestone üç tane kalmış. Taş kılıç kendime. Ee, stick yapmam lazım bayağı da. Evet, şimdi taş kılıç hiç fena olmaz. Şu ay, hasta olacağım ya. Yemekler alırsam tamam. Çıkarsam dışarıda bir şey yok. Videoda herhalde bir on bir dakika falan, on iki on üç dakika olmuştur sanırsam. Şimdi video kesildiğinden dolayı şu an yedi dakika on altı saniye oldu. on yedi, on sekiz, on dokuz diye gidiyor. Önceki video bir yerde durdurmuş kendi kendine. O yüzden sorun oluştu. O, o yüzden tekrar özür diliyorum. Ee, on, on bir dakika falan civarlarında olması lazım. Hadi gelin. Hadi. Kimse yok mu ya? Oh, bak en sevmediğim sensin işte. Geliyor. Kaç içeri, kaç kaç. Uh. Şimdi ne yapsak ne etsek? Bence sabah olmasını bekleyelim. Ben videoyu durdurayım. Sabah olunca dönelim. Evet arkadaşlar, geri döndük ve benim dört kalbim var. Neden diye soruyorsanız bakın şu karşıda bir tane köylü var. Görüyor musunuz? Bak. Sihirbaz. Adını tam bilmiyorum. Aa, kayboldu. O bana bir iksir attı ve canım yarım kalbe kadar indi. Yarım kalpte durdu. Yani ibretlik şans diye ben buna derim. Ee, şimdiden yükselmeye başlıyor. Evet, sabah oldu. Benim öncelikle senin burada ne işin var liseli? Ee, koyun bulmam lazım ama bu çok zor bir olay tabi. Oh, maden. Maden de bulmam lazım aslında.
Ne talihsiz başım var. Videoyu az sonra bitirmeyi düşünüyorum. Ee, bayağı uzun videolar koymayacağım. Kısa ve fazla video koymayı düşünüyorum derken demir buldum. Evet. Kazmayla ee, toprak kazan. İlk genç. Uh, kömür. Çıktıkça çıkıyor. Ensem kaşındı. O bayağı da çıktı yalnız. Evet. Çok lazım olacak bunlar. İleride kafanı çok taşlara vuracaksın. <clears throat> Her neyse, saçmalamayı keselim. Ve ciddi sesimizle oyuna geri dönelim. Ee, şimdi buradan karşısı yok. Yukarı çıkartıyor bu bizi. Biz en iyisi buradan geri dönersek çok çok daha iyi olabilir. Şimdi benim koyun tarzı yünlü hayvin hayvan bulmam lazım. Hep domuz var yalnız. Şimdi bu koyun nerede çıkar? Koyun nerede bulurum? Hmm, şunu da kaybetmeyelim. Şuranın koordinatını. Buranın bir koordinatını alayım ben. Dur yazayım şuraya. Kalem. Evet. Tamam. X üç yüz yetmiş dokuz. X eşittir Y eşittir Z. üç yüz yetmiş dokuz Y yetmiş. Z de iki yüz yetmiş iki. iki yüz yetmiş iki tamam. Evet. Eğer kaybolursak koordinatımız belli. Bayağı bir açılacağım çünkü. Ee, videoyu da bitireceğim hemen. Koyun bulduğum yerde. Ama kasma. Bak kasma. Ne oluyor ya, kafayı yedi. Lan ne yapıyorsun? Kasmasana artist. Şunu kıstık mı? Oha ya, niye kasıyorsun? Ben videoyu bitirsem mi ya? Ya. Bence arkadaşlar video, denize girdikten sonra videoyu bitirelim. Evet. Ee, bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Baksana donmanın kralını yaşıyorum şu an. Her neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.